Maceralı tatil.
Merhaba kızlar, nasılsınız? Görüntülü arayayım mı?
İyiyiz, arayabilirsin Reyhan.
Derslerden çok bunaldık. Sizce de böyle üçümüz tatile gidebilir miyiz?
Bilemiyorum, benim annem babam hiç izin verir mi ki? Zeynep, sen ne düşünüyorsun?
Benim büyük ihtimalle annem izin vermez. Seninkiler ne dedi?
Anneme bir sorayım. Reyhan seninkiler izin verdi mi?
Evet, izin verdiler.
Kızlar maalesef benim annem izin vermedi.
Of, ne yapalım artık Zeynep, başka bir sefer gideriz.
Kızlar, benim kapatmam lazım. Halam arıyor. Açmazsam ayıp olur.
yirmi dakika sonra.
Çok güzel bir haberim var. Az önce halamla konuşurken halama tatile gitmeyi düşündüğümüzden bahsettim.
Ee, ne dedi?
O da bildiğiniz gibi Londra'da yaşıyor. Oraya biletler çok ucuzmuş.
Hmm, çok güzel. Umarım bir gün oraya da gidebiliriz.
Halam babamla bu konuyu konuştu ve babam şu an genel ağdan biletleri alıyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Benimkiler ancak sizin anneniz onu ararsa izin verir.
Peki, benim annem arar.
O zaman biletleri alınca saatlerini söylersin Reyhan.
Tamam, görüşürüz.
Pazartesi sabahı WhatsApp konuşması.
Kızlar, bu akşam saat sekizde bizde olun.
Tamamdır Reyhan.
Tamamdır.
Reyhan'ın evinde. Hoş geldiniz kızlar. Ben Reyhan'ın annesi. Reyhan içeride sizi bekliyor.
Hoş geldiniz kankalarım. Sizi çok özlemişim.
Biz de seni.
Ya ben çok heyecanlıyım Reyhan.
Ben de çok heyecanlıyım.
Kızlar hadi geç kalmayalım.
Tamam anne, geliyoruz.
Havalimanında. Görüşürüz çocuklar. İyi yolculuklar, kendinize iyi bakın.
Sen de kendine iyi bak anne, görüşürüz.
Uçakta. Ben biraz kestiriyorum.
Tamam, ben inince uyandırırım seni.
İki buçuk saat sonra.
Uyanın, uçak indi geldik.
Rüya görmüşüm.
Ne rüyası?
Ders Türkçeydi. Emin Hoca tiyatro yazma ödevi veriyordu.
Aa, halam gelmiş.
Kızlar hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz halacığım, sen?
Ben de iyiyim. Hava karardı, gecikmeden gidelim.
Sizin evinize yolumuz ne kadar sürer?
Normalde kırk dakika, trafik varsa bir saat olur.
Tamam, teşekkürler. Bir saat sonra.
Hadi bakalım, geldik inin.
Aa, eviniz çok güzel. Süslerinize bayıldım.
Teşekkürler Zeynep.
Halacığım, bizim kalacağımız oda neresi?
Üst kata çıkın, oradan sağa dönün, karşıdaki oda.
Tamamdır, biz yerleşelim, gelin kızlar.
Ne güzel geniş bir odaymış.
Evet, Ceyhan, Zeynep nasıl hissediyorsunuz? Ben çok yorgunum.
Ben de hadi uyuyalım, geç olmadan erken kalkacakmışız.
İyi geceler, sabah sekize alarm kurun.
Tamam hala, sana da iyi geceler.
Sabah. Günaydın, sabah oldu, kalkın.
Günaydın, kuşların sesi ne kadar da güzel.
Aynen. Aşağıya kahvaltıya gelin, sizi bekliyoruz.
Tamam, hazırlanıp geliyoruz.
Kahvaltıda.
Günaydın kızlar, kahvaltı edip çıkacağız.
İlk olarak nereye gideceğiz?
İlk olarak British Museum'e gideceğiz Rana.
Tamamdır. Arabada.
Halacığım, ne kadarlık yolumuz kaldı?
Yarım saatlik yolumuz kaldı.
Tamam.
British Museum.
Çocuklar, buradaki eserler çok değerli. Çok ama çok dikkatli olun. Benim iki dakika bir yere gitmem lazım. Şurada beni bekleyin.
Tamam.
Şuradaki vazoya bakın, çok güzel değil mi Reyhan?
Gerçekten de üstündeki desenler çok hoşmuş.
Ben gidip bir yakından inceleyeceğim.
Hayır, halam onu beklememiz gerektiğini söylemişti.
Sadece yakından bakıp geri geleceğim.
Çok dikkatli ol.
Tamam.
Zeynep iyi misin?
Ben iyiyim ama vazo.
Birazcık daha dikkatli olmalıydın.
Ben, ben çok özür dilerim.
Neyse, sen iyisin ya, o önemli değil.
Ama güvenlikler öyle düşünmüyor. Geliyorlar, kaçın.
Nereye saklanacağız?
Şuradaki büyük heykelin arkasına koşun.
Tamam.
Uzun çabalar sonrası.
Kızlar, ben çok korkuyorum.
Saklanacak yer yok, kapana kısıldık.
Hey, what are you doing with this? You, you broke the vase. Come with us.
Allah sonunuzu hayretsin, dua edin.
Burası İngiltere, gözümüzün yaşına bile bakmazlar.
Ya susun, korkutuyorsunuz insanı.
Karakolda.
Where is your parents?
We are coming from Turkey, we head out.
Call around, please.
Okay, one minute.
Kızlar siz ne yaptınız? Beni beklemenizi söylemiştim. Şimdi aileleriniz üç yüz dört yüz yıllık bir vazo için bir sürü para ödeyecek.
Çok özür dileriz.
Onların bir suçu yok. Ben sözlerini dinlemeyip vazonun yanına gittim ve maalesef kırdım.
Aileleriniz bunu duyunca hem bana hem de size çok ama çok kızacak.
Now I am calling the boss. He is also Turkish.
<clears throat>
Merhabalar, ben buranın patronuyum. Kırmış olduğumuz vazoyu incelemeye aldık. Çok değerli bir vazo. Çin Seddi döneminden kalma olduğunu düşünüyoruz.
Bize birazcık yapabilir misiniz?
Zeynep, karakoldayız, ne indirimi? İki saat sonra.
İncelemeyi bitirdik. Size çok iyi haberlerimiz var.
Ne oldu? İndirim mi yapıyorsunuz?
Yok, daha iyi bir şey. Kırmış olduğumuz vazonun sahte olduğu ortaya, ortaya çıktı. Çinli bir turist kendi ülkesini temsil etmek için getirmiş.
Yırttık ya, teşekkürler turist.
Çok şanslıymışsınız ha.
Hadi eve gidelim kızlar.
Bu olaydan ailelerimize bahsedecek misin?
Hayır bahsetmeyeceğim ama gerçek bir vazo kırsaydınız tabii ki.
Eve gelince.
Ucuz yırttık.
Halacığım, yarına biletlerimizi alıyorsun değil mi?
Aynen, bu kadar yeter.
Ee, peki alırım. Siz Londra'ya doydunuz galiba.
Çocuklarımız çok bile. Yarın sabah havalimanında.
Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz halacığım.
Yine gelin, daha çok gezeriz. Bekliyorum.
Umarım. Çok beklersiniz. Tüm muhteşem hikayeler iki şekilde başlar.
Ya bir seyahate çıkılır.
Ya da bir şehirde bir yabancı gelir.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Umarım beğenmişsinizdir.